Güller ve Günahlar on bir. Berrak, soğuk ve tehditkar. Seni doğurmayı hiç istemedim. Duydun mu? Doktora yalvardım, içimden seni söküp alsın diye. Ama artık susturmak mümkün değil. Bir kelime daha edersen, seni boğarım. Kısa sahne, anne ve kız bakışıyor, sessizlik. Berrak. Bitti. Artık ne kendi kızlarıma ne de senin kızına acı çektirecek kimse kalmadı. Sahne değişir, Zeynep ve çocuklar. Çocuk. Annem bir daha bu eve dönmeyecek mi? Zeynep, sert ama sakin. Çok istiyorsan sen de onun yanına gidebilirsin. Ama zamanla herkes kaderi kabullenecek. Çocuk. Ben sizin için kaderden vazgeçtim. Anne, senin öz kızın. Keşke önümde olmasaydın. Dramatik müzik yükselir. Anlatıcı. Artık herkes kendi karanlığıyla yüzleşmek zorunda. Berrak'ın oyunları evin dengesini bozuyor ve sinsice herkese yayılan bir zehir gibi ilerliyor. Sahne, Serhat, Zeynep ve çocuklar. Anlatıcı. Serhat, yaşananların yükü altında yavaş yavaş kırılıyor. Zeynep ise anne güdüsüyle çocukları bir arada tutmaya çalışıyor. Ama tehlike her zamankinden büyük. Yakın çekim, Berrak gülümser, çocuklara bakar. Anlatıcı. Berrak, Zeynep evde yokken çocukların zihnine kuşku tohumları ekiyor. İlkim ve Kader'i kendi çocukları gibi sahiplenmeye çalışıyor. Küçüklerin dünyasında telafisi zor bir fırtına kopuyor. Dramatik kapanış, Sevim ve Zeynep sahnesi. Anlatıcı. Sevim, Berrak'ın sırlarını öğrendikçe Zeynep'in yaptığı fedakarlıkları anlıyor. Ama Azra'nın çalkantıları dinmek bilmez. Ebru'nun gizli planları ve Cihan'a yaklaşması, büyük bir hesaplaşmanın habercisi.